Mehmet METİNER, bak 10 Kasım geliyor. FETÖ'cü hainler kuyruğu dik tutmak için habire üfürdükleri yalanlarla korku salmaya çalışıyorlar. Sanki kendilerinden korkan var da bekleyin geliyoruz diyorlar. Çok korktuk. 15 Temmuz'dan sonra da tarih vermişlerdi, hem de kaç kez. Gözümüz yollarda kaldı ama gelmediler. Şimdi de kendi tabanlarındaki çözülmeyi önlemek veya itirafların önüne geçmek için 10 Kasım tarihini yayıyorlar. Kendilerini hala her şeyi yapmaya muktedir gösteriyorlar. Arkalarındaki efendilerine güveniyorlar. Tasmalarını elinde tutan efendi veya analistlerinin yazdıkları onları yüreklendirmek için biliyoruz. Ama onlar da bilsinler ki karşılarında mangal gibi yüreği olan bu aziz milletin yiğitleri var ve hepsi de o alçak hainlerin defterini ebediyen dürmek için can atıyorlar. Uluslararası camiada malum faaliyetleriyle tanınan Amerikalı bir alçak, reisin yakında gideceğini söylemiş. O birileri de bunun gibi alçakların sözlerine inanarak kuyruğu dik tutmaya çalışıyorlar. Veya istikametlerini Pensilvanya'ya çevirip siyasi cambazlıklar yapıyorlar. Yeni kapı ruhu buysa ben yokum diyor içlerinden birisi de. Sahi ne zaman oldun ki? Hem olsan kaç yazar, olmasan kaç yazar. Darbe gecesi ne yaptığını da biliyor bu millet. Yeni kapıya nasıl gelmek zorunda kaldığını da veya nasıl yeni kapıya gönderildiğini de. 15 Temmuz ruhuna yeni kapı üzerinden Pensilvanya ruhunu kendince üfüreceğine inanıyorsan çok beklersin. Bak 10 Kasım ruhuyla Pensilvanya ruhu uyuşmaz. Bir karar ver. Kendini Mesih zanneden bir meczubun arkasından mı gideceksin? Yoksa o koltuğunda oturduğun Atatürk'ün izinden mi? 10 Kasım'da Atatürk başını kaldırabilseydi sen soluğu ancak Pensilvanya'da alırdın. Koltuğunu borçlu olduğun o iblisin yanında. Bak FETÖ'cü hainler 10 Kasım üzerinden bu aziz milleti ve bu aziz milletin hür iradesiyle seçilmiş başkanını tehdit ediyorlar. Yeni bir darbe veya kalkışma üzerinden. Peki sen ne yapıyorsun? Sabah akşam Pensilvanya'daki iblisin robotik şakirtlerinin, yani bu ülkedeki badem bıyıklı neokonların mağdur edildiklerini söyleyip duruyorsun. Güya demokrasi ve insan hakları adına. Bak 10 Kasım geliyor. Sandıktan başbakan çıkamayacağını biliyorsun. Pensilvanya belki kulağına bir şey çalmıştır veya ağzına bal sürmüştür bir parça. Ne dersin? Pensilvanya'daki iblisin efendileriyle aranızdan su sızmıyor. Baksana, onları rahatsız eden Rusya yakınlaşması veya Rusya ile imzalanan anlaşmalar seni de fena halde rahatsız etmişe benziyor. Hem deniz gezmişleri, hem Kandil'dekileri, hem Pensilvanya'dakini, hem de onun efendilerini pekala idare edebiliyorsun. Bravo. Her parmağında bir marifet varmış da bu millet kıymetini bilmiyormuş senin meğer. 10 Kasım'ı bekliyoruz. Topunuz birden gelin. Gelmezseniz şerefsizsiniz. Sizden korkan sizin gibi olsun. Çok şükür sizden korkan bir millet yok ama sizinle iş tutan mankurtlar hala var. Artık gelin de şu eksik kalan hesabımızı tamamlayalım. Hem er meydanında hem de demokrasi sandığında. 10 Kasım gelecek diye selama duranları bu milletlerin hafızasına kaydediyor biline. Bekliyoruz. Hodri Meydan. Mehmet Metiner, Star.